Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Ne kadar uzun bir ara yani, hani on yıldır YouTube kanalı olan biri olarak arada kesintileri olsa da tekrar bir arada olmak, yeni bir sene başlarken yeni aldığım kararla birlikte hep beraber kavuşmak güzel olacak diye düşünüyorum. Şimdi e, regresyon tabii <laughs> benim konum o olduğu için ve halen gördüğüm kadarıyla YouTube'da çok fazla regresyon konuşan kişi olmadığı için, zaten regresyon çok da konuşulacak bir şey olmadığı için her zamanki gibi ben en zor işleri <laughs> böyle hani e, seviyorum yani zor alanları seviyorum. Hayatım boyunca da böyle oldu. Regresyon da çok zor görünse de çok özel bir kara kutu alanı olduğu için e, YouTube'da tabii ki paylaşmak e, kolay bir şey değil. Şimdi sorular var. Hani ilkini nasıl başlasam diye kafamda düşündüğümde e, akla geldiğinde cevap bulamadığımız regresyona dair soruları cevaplamak istedim. Nedir bunlar? Birincisi, e, regresyon tam olarak ne? Yani bunu e, farklı farklı mecralardan duyuyorsunuz. İşte tecrübeleri özellikle duyuyorsunuz. Halbuki o tecrübeler çok kişisel. Yani herkesin kendi ruhunun yolculuğu, kendi e, maddesel deneyimi. Yani bir seans, bir bu dünyada bir madde deneyimi nihayetinde. E, burada şunu düşünmemiz gerekiyor. Regresyon, yani regrese olmak, geçmişe gitmek, e, oradaki bir e, kilitli e, duygu anına ve yaptığımız ruhsal akitlere geri dönüp beraber bakmaktır ayrıca. E, neden beraber bakmaktır? Yani çünkü insan e, kendisi bir regresyon seansı yapamaz mı? E, onu da duymuşsunuzdur. Regresyon seansı bireysel yapılabilir. Aslında çoğumuz anda bunu yapıyoruzdur. İki saatlik bir seans zamanı olmasa bile anlarda da çözülüyoruz. Ama bir travmanın çözülmesi anında oradaki duygu durumunu nasıl sağaltacağımızı bilmediğimiz zaman işte o zaman bir rehbere ihtiyaç oluyor. Ee, burada da tabii ki güvendiğimiz, yani ruhumuzun kabul ettiği, güven, güven dediğimiz şey ruhun ve kalbin kabul ettiği rehberle çalışmaktır. İşte orada da e, iyi bir regresyon terapisti, iyi bir ruhsal rehber. Çünkü iyi bir regresyon terapisti aynı zamanda iyi bir ruhsal rehberdir. E, bize yardımcı oluyor. Şimdi regresyon ne? Bu anlara, bu yaşamdaki geçmiş, yakın az önce de bir geçmişti. Az önce konuştuklarımızda da bir geçmiş an. Şimdi ben o cümleleri kurmuyorum artık.
Az önceki geçmiş ve hatta bu yaşamda ana rahmine kadar indiğimiz, oradaki varoluş ruhun e, bedene, yani maddeye üflendiği ana kadar, hatta daha önceki kayıtlara inanan kişiler için indiğimiz e, bir bilinçaltı çalışması. Burada e, esas olan aslında kişinin tamamen buralara bakmak istemesi. Bakmak ve görmek ayrı şeyler <laughs> olduğu için bakmak istemek içinde inanç taşır. Görmek daha yüzeysel bir şeydir. İşte oradaki o bakmak duygusuyla seansa geldiği zaman o merakla ruh yolculuğuna adım atmaya devam etmek istediği zaman biz de o regresyon seansından çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. Soru iki. Neden regresyon seansı almalıyım mesela? Neden o güzel sonuçları elde etmeliyim? Çünkü biz üstümüzde çok ciddi ağırlıklar taşıyoruz. Yani madde dediğimiz e, karbon bedende, yani kas kütle yığılımı, e, kan kemik <laughs> oluşumu ne dersek diyelim, ruhun kendini bir surette karşıya göstermesi ve dünyaya göstermesi için kullandığı bedende e, taşıdığı kodlar, yükler, e, yorgunluklar, yılgınlıklar, e, toksik birikimler ve bunların toksin olarak vücuttan atılımları, bunların hepsi çok ciddi yorgunluklar. Ve haliyle bizim bu seanslardan sonra elde ettiğimiz o bizi üzen duygu durumuna gittiğimiz andaki çözülümlerle bedenin ve ruhun yavaşlaması, sakinlemesi, yalınlaşması, dinginleşmesi, temizlenmesi ve yolculuğa daha huzurlu bir seyirle devam etmesi esasında. Tamamen bu amaçla regresyon seansı. Ee, meraklı kişiler için de hani meraklı bir çocuktum <laughs> dediğiniz o kişiyseniz, ki ben öyle biriydim ya, zaten o yüzden bu yola girdim. Ee, işte orada çok eşsiz bir yolculuk yaşatıyor size regresyon seansı. Yani hiçbir yerde yaşamayacağınız bir eşsiz bir kendine bakış yolculuğu, öyle diyeyim. Ee, bunun için de tercih edilebilir. Soru üç mesela, hani bir seansta ben korkabilirim hocam deniyor. Yani çekinebilirim göreceklerimden. Ben de şöyle söylüyorum, hani yani ne var daha önce tecrübe ettiğini Bildiğin, bak ruh biliyor, başka kayıtlar, başka yaşam tecrübeleri ama bilinç buradaki bilmiyor yani. Ego burada bilmiyor onları bildiğini senin <laughs> ve senin korkmana sebep oluyor. Alma alma diyor seans, bak çok ürkütücü şeyler çıkabilir. Sen hazır mısın diyor çocukken başına gelen diyor o bir takım üzücü olaylarla diyor yüzleşmeye. Halbuki, halbuki oradaki o üzücü seanslara güvendiğin o rehberle birlikte inmenin sana getireceği o muhteşem hediyelere de sen hazır mısın? Bilmiyorsun ki daha o harikalar ne olabilir, ruhunu hafifletecek. İşte o yüzden korkmak değil, e, içsel o cesur, e, cesur duyguyu, cesur olduğunuz o çocukluktaki e, yalın halinizle seansa gelmeniz, bana veya bir başkasına güvendiğiniz bir ruhsal rehbere, e, işte o zaman çok bambaşka bir e, elde edişler içinde olacaksınız. E, regresyon hakkında olumsuz şeyler duydum. Soru dört mesela. E, olumsuz izlenimlerin hepsi çok kişiye özeldir yani. Nasıl sizin giydiğiniz bir kazak size çok yakışır ama hani başkasına belki sizin kadar yakışmayabilir. İşte o noktada da hani regresyon da çok kişiye özel bir deneyimdir. Yani kimi, aa işte yaptım çalışmayı, çok ciddi travmalarım çıktı şu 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 konuda. Çok ağladım, nasıl işte şöyle yuvarlandım, böyle bilmem ne oldum falan. E şimdi kişi siz bunu allandıra ballandıra anlatırken e, haliyle e, o kişi de bir korku uyandırabilirsiniz mesela bunu deneyimlememeye dair. O yüzden her seans sonrası ben danışanlarıma hep şunu söylerim. Lütfen seansınız sizde kalsın. Bu bir magazin konusu değil. Bu allandıra ballandıra anlı şanlı çözülümlerinizi paylaşacağınız bir durum değil. Yani o sizin yolculuğunuz. Bırakın o kişi de kendi yolculuğunu test etsin, tecrübe etsin derim. E, o yüzden lütfen ön yargılarla. Ama işte bizim inançlarımızda inançlar üstü bir durum regresyon. Önünüze çıkan bir takım e, lütfen egonun koyduğu, bilincin koyduğu e, kibirli engellere takılırsak işte o zaman e, bu yaşamda güzel akmanın önüne kendimiz kocaman, koca koca kayaları koymuş oluruz. E, dolayısıyla Orayı da geçtiğimizi düşünüyorum şu anda. Ee, beşinci soru mesela, doğru ruhsal rehber nasıl seçilir? Yani doğru regresyon terapistiyle nasıl çalışırız? Çok basit bir kriter var benim çok önemsediğim. Çünkü herkes anasının karnından, yani işte on altı yıldır dediğim gibi bu işin içinde biriyim. Ben annemin karnından regresyon terapisti olarak doğmadığıma göre, e, belli bir tecrübe kazanım zamanlarım olduğuna göre, e, buraya haksızlık etmemek gerektiğini düşünüyorum. Yani yeni bu işi yapan kişilere de haksızlık edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Onlar da bunları yaparak tecrübe kazanacaklar. Orada iki çok önemli konu var. Bir tanesi, temiz niyetle mi işini yapıyor kişi? Ama siz bunu kalben, ruhen anlarsınız. Yani para kazanmak öncelikli değil, gerçekten kalben mi işini yapıyor bir ruhsal rehber? Hizmet amaçlı mı, hizmet odaklı mı davranıyor? O doğru bir rehberdir. İkincisi, yani kalbinizin, ruhunuzun aldığı kişi. İç sesinizi dinleyin. İkincisi, gördüğünüz zaman işte bu dediğiniz kişidir sizin rehberiniz. Çünkü bu kontratlar burada yapılmıyor. Yani biz buraya gelmeden önce ruhsal seçimler yapıyoruz. Birçok konuda olduğu gibi. Yani karmik kontrat yapıyoruz ruhsal rehberimizle de. Nasıl eşimizle yapıyoruz, başkasıyla yapıyoruz, evlatlarımızla yapıyoruz, patronumuzla yapıyoruz. Ruhsal rehberimizle de bir regresyon seansı çalışmayı ya da başka bir çalışma yapmayı kontratla yapıyoruz. O yüzden lütfen kontratını hatırla. Kontratına sahip çık. Lütfen bir seans alacağın zaman şunu söyleyebiliriz içimizden. E, bu kişi benim doğru seçimim mi? Bu, bu kişi benim kontratım mı? Bu, bu kişi benim ruhsal rehberim mi? Sorun bunu kendinize. Aslında bizim her soruyu kendimize sormamız gerekiyor. Ama biz her soruyu dışarı soruyoruz. Dışarı. Sen ne düşünüyorsun? Senin fikrin ne? Sen, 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 sen. İyi ama sen ne diyorsun? Yani senin ruhsal ee, sesin ne diyor? Ruhsal rehberliğin sana ne diyor? İşte bunu dinlemediğimiz için biz dışarıyı hep önemsiyoruz ve dinliyoruz. O ne diyor? O ne diyor? O onun söylediği çok önemli. Hayır, senin ne dediğin çok önemli. Senin sana söylediğin çok önemli. İşte e, tüm bunlar içerisinde ben size iki bin yirmi altı için bu ilk tekrar kavuştuğumuz e, YouTube videosunda lütfen artık bu sene diyorum ki içinize sorular sorun. İçinize bir soru sorun. Ben bu sene kim olmayı seçiyorum?
Ve o seçtiğim kişiyi ben ne kadar tanıyorum diye sorun. Başka bir yayında görüşmek üzere. Beğendiyseniz lütfen e, likelamayı ve de takip almayı unutmayın. Görüşürüz.